Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere METAL WORLD sitesinin yeni gelen VIP paketlerini inceleyeceğiz. Ondan önce arkadaşlar size küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben işe başladığım için bu aralar video gelmiyor maalesef. Ama işten geldikten sonra yorgun olup olmamama bağlı videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince sizi videosuz bırakmayacağım, haberiniz olsun. Arkadaşlar isterseniz videoyu çok uzatmadan hemen geçelim. Biliyorsunuz ki burası ana sayfası METAL WORLD sitesinin. Burada arkadaşlar site Haziran'ın 3'ünde açıldı. Burada da yazıyor. Öğlen 3'ü 44 geçe açıldı arkadaşlar. Yani burada Haziran'ın 3'ü, Haziran, Temmuz, yani hemen hemen 2 aya yaklaşmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. İkinci ayına girmiş diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü duyuru yapılıyor biliyorsunuz ki. Burada en sonki duyuru şuydu arkadaşlar. Buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne zaman yapılmış? Bu ayın 15'inde, yani Temmuz'un 15'inde yapılmış. Deprem bölgesi vatandaşıysanız Türkiye'nin deprem bölgesindeki yaşayan vatandaşlara daha iyi destek olmak için geçerli belgeler sunularak, yani KC yapıyorsunuz burada da borsa gibi. 130 liralık paketi size ücretsiz veriyormuş, haberiniz olsun. İsteyen yapabilir, istemeyen de yapmayabilir arkadaşlar. Burada sadece deprem bölgesi olarak şunu sayıyormuş. Kahramanmaraş, Elbistan ve Türkoğlu'nu sayıyormuş. Öteki deprem bölgesindeki olan vatandaşlarımız yararlanamıyor şu anlık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada ben size hemen şöyle VIP paketlerini göstereyim isterseniz. Şöyle gelelim. Burada arkadaşlar aktivite, refah ve stabil kısmı var. Biliyorsunuz ki stabil kısmı açık değildi. Arkadaşlar stabil kısmı açıldı. Stabil kısmı şöyle işliyor. Mesela ben burada 220 liralık paketi aldım. Burada şimdi yatırım yapak tıkladım ve 220 liralık paketi aldım arkadaşlar. Ve 30 gün geçtikten sonra, yani 30 gün bittikten sonra ben 1056 TL para kazanmış oluyorum. Burada aynı şekilde 600 liralık pakette de öyle. 600 liralık paketi aldım. 30 günün sonunda 3600 TL para veriyor bana. Yani 3000 liralık bir karım oluyor. Tabi buradaki arkadaşlar paketler biraz riskli. Ötekiler gibi günlük vermiyor. Yani bir ayın sonunda veriyor. O yüzden riskli olduğunu düşünüyorum. Tabi size kalmış. Arkadaşlar burada refah kısmında bütün herkes bu paketlerden alabiliyor. Genelde VIP 0 olduğu için sadece bir tane paket VIP 1. Ötekilerin hepsi VIP 0 arkadaşlar. Mesela bu 130 liralık paketten aldıktan sonra 150 gün geçerli bu. 130 liralık paketten aldıktan sonra 150 gün bittikten sonra size 643,5 lira para veriyor. Ve bunun şöyle bir güzelliği var. Stabil kısmındaki gibi 30 gün sonra vermiyor. Her gün size 4 lira 29 kuruş olarak veriyor arkadaşlar. Buradaki mesela VIP 1 paketi refah kısmına gelmiş bu da. Bundan da 380 liralık alırsanız 45 gün boyunca arkadaşlar size her gün 21 lira 28 kuruş veriyormuş. Bu da 45 gün sonra da 957 lira yapıyormuş arkadaşlar.
Böyle aşağı doğru gidiyor zaten. Burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. VIP nasıl oluyoruz? Mesela ben buradaki Welfare Product 1'i aldıktan sonra, yani 130 liralık paketi VIP 1 oluyorum. Bunu aldıktan sonra Welfare Product 2'yi aldıktan sonra, yani 1500 liralık paketi VIP 2 oluyorum diye böyle gidiyor arkadaşlar. En sonki şu paketi alırsanız da VIP 8 oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Aktivite kısmında da arkadaşlar şunlar var. VIP 0, bunu herkes alabiliyor zaten. Burada şöyle arkadaşlar 100 liralık aldıktan sonra 5 tane alabiliyorsunuz. Ya mesela 500 liralık ben aldım arkadaşlar ve bana toplamda 55 lira verdi de. Haberiniz olsun. Bu şeyin de arkadaşlar paketin süresi de bir gün. Burada arkadaşlar VIP 1 var. 100 liralık. Bu 3'te 3'tü. Yani 3 defa alabiliyordunuz. Ben 3 defa aldım. Ama şu anda 1'e indirdiler tekrardan. O yüzden 3 bölü 1 olarak gözüküyor. Bu da 5 günlük. Yani 100 liralık aldıktan sonra 65'te kar ediyorsunuz 5 gün sonunda. Burada arkadaşlar yine VIP 1 paketi var. Burada 280 liralık aldıktan sonra bu paketi 5 günün sonunda 476'da para kazanıyorsunuz. Hemen hemen 200 liralık bir karınız oluyor. Burada da aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Paketler bu şekildeydi. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında Telegram kanalına ve Telegram grubuma da gelirseniz orada da güncel bilgileri sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.